Ali hayatından memnun, sen işine bak.
Adam sos. O Ali Bey, Ali Bey.
Sen işine bak, sen işine bak.
Ayşe'ye bir söyleyin bir dursun.
Sabahın Sultanı Seda Sayan da Ayşe Ali'nin gerçekleriyle öyle bir yüzleşti ki adeta dona kaldı. Bugün Zeynep Hanım yine stüdyodaki her zamanki yerini almıştı. Öyle ki Seda Sayan ona söz verdi. Daha sonra Ayşe ile Zeynep Hanım biraz atışmaya başladı. Daha sonra Ali'nin paylaştığı o videoyu gösterince Ayşe bir anlık dona kaldı. Çünkü Ayşe hala Ali'yi aklından çıkarmış değil, hala Ayça'yla arasını bozma peşinde ve Ali'yi tekrar kendisine bağlaması planlarını yapıyor. Ama öyle ki Ayşe ile bir öngörüşü olmayan Ali Ayça ile çok mutlu. Ayça ile boy boy fotoğraflarını paylaşan Ali oldukça mutlu görünüyor. Öyle ki düğün de yakın olsa gerek.